Şişeleri atma, kağıtları yakma, onlar çöptür sanma, geri dönüştür.
Adım Aylin. Erzincan'da Bayırbağ İlkokulu'nda 3. sınıfa gidiyorum. Öğretmenimiz ve arkadaşlarımızla girdiğim bu proje beni mutlu etti. Yeni kişiler tanıyıp ortak bir amaç için çalışacağız. Herkese kolay gelsin.
Merhaba, benim adım Abdullah. Bayırbağ İlkokulu'nda 3. sınıfta okuyorum. Geri Dönüşüm Muhteşem Olacak projesine katıldığım için çok mutluyum.
Benim adım Safiye. Bayırbağ İlkokulu'nda 3. sınıfa gidiyorum. Öğretmenimiz projeden bahsedince katılmak istedim. Atıklar çöp değil ve bunun farkına varmalıyız geç olmadan.
Merhaba, adım Sefa Kerem. Bayırbağ İlkokulu'nda 3. sınıfta okuyorum. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum. Geri dönüşüm muhteşem olacak.
Merhaba, benim adım Zeynep. Erzincan'da Bayırbağ İlkokulu'nda okuyorum. 3. sınıfa gidiyorum. Beni bu proje çok heyecanlandırdı. Sabırsızlanıyorum.